Evet değerli öğretmenlerim, 11. soruyu incelediğimizde Aydan öğretmen öğretim sürecini öğrencilerin farklı kaynakları kullanıp önceki bilgileri yeni ve belirli kavramlarla birleştirerek hem özgün anlamları hem de fırsatları keşfetmeyi öngören işbirliğine dayalı bir ortamı yaratmak için düzenler. Buna göre Aydan öğretmenin aşağıdaki yaklaşımlardan hangisini temel olarak planlamalar yaptığı söylenebilir. Öncelikle Aydan öğretmenin yaptığı uygulamayı incelediğimizde öğrencilerin farklı kaynakları kullanıp bilgilere kendilerinin ulaşmasına ve ulaştıkları bilgileri kendi kişisel bilgi birikimleriyle sentezleyerek yeni ve anlamlı özgün bilgi birimleri oluşturmalarını sağlayacak işbirlikle öğretim süreçleri tasarladığı görülmektedir. Bu bilgi kapsamında öğretmenin süreçte yapılandırmacı öğrenme anlayışını benimsediğini söyleyebiliriz. Yapılandırmacı eğitim anlayışı aslında bir öğretim modelinden olmaktan daha çok bir eğitim anlayışı, bir felsefe olarak karşımıza gelmekte. John Dewey'in öncülerinden olduğu bu yaklaşım ilerlemeci eğitim felsefesine dayanmakta ve birey için eğitimi yaşamın kendisi olarak görmektedir. Bu süreçte bilginin deneyimler sonucu oluşturulacağı ve herkesin bilgiye kendisinin ulaşması, yani deneyimler, yaşantılar sonucunda ulaşması ve bu bilgileri öznel şekilde yapılandırması gerektiğini vurgulamaktadır. Dolayısıyla Aydan öğretmen de yaptığı uygulamalarda öğrencilerin bilgilere kendilerine ulaşmalarını sağlamış, ulaştıkları verileri kişisel yani önceki bilgileriyle sentezleyerek yeni özgün anlamlar oluşturmaları gerektiğini söylemiştir. Ve süreçte de işbirlikli öğretime, işbirliğine dayalı öğretime sağlayarak da aslında yapılandırmacılığın dayandığı ilerlemeci eğitim felsefesinin ortaya attığı demokratik ve sosyal gelişimin bir gerekli olan işbirlikli öğretim, yani ekip çalışmasını sağlamaya çalıştığı söylenebilir. Dolayısıyla Aydan öğretmenin süreçte kullandığı model ya da yaklaşım yapılandırmacı öğrenme olarak karşımıza çıkmaktadır değerli öğretmenlerim.